Koronavirüsle mücadele kapsamında yüz yüze eğitime verilen ara on beş Şubat'ta önce köy okullarında sona erecek. Peki köy okullarında yüz yüze eğitim öncesi hangi hazırlıklar yapılıyor? Muhabir arkadaşımız Züleyha Cebeci Ankara'da bir köy okulundan karşımızda ayrıntıları aktaracak bizlere. Züleyha, nedir ayrıntılar? Söz sende.
Ahmet Görmez, ara tatil sona eriyor. on beş Şubat Pazartesi günü itibarıyla köy okullarında tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime geçiliyor. Biz de şu anda kameraman arkadaşım Mikail Sevinç'le birlikte Ankara'nın Çubuk ilçesinde Sabiha Şaşmaz İlkokulu'ndayız. Alınan önlemleri size son hazırlıkları yakından göstereceğiz. Öncelikli olarak önlemlerin okulun girişinden itibaren başladığını söyleyebiliriz. Öğrenciler okul kapısından girdikten sonra öncelikli olarak bu noktada ellerini dezenfekte edecekler, maskelerini değişecekler ve öğretmenleri eşliğinde gruplar halinde sosyal mesafeyi de uygun bir şekilde koridordan sınıflara doğru ilerleyecekler. Yine koridorlara, yerlere bilgilendirici notlar da asıldığını söyleyebiliriz. Maskesiz dolaşma, sosyal mesafeni koru, bu yönde etiketleri şu anda kameraman arkadaşım size gösteriyor. Öğrenciler gruplar halinde öğretmenleri eşliğinde daha sonra sınıflara doğru yönelecek. Sınıf kapılarında da yine maskesiz girilmez ve uyulması gereken kuralları anlatan pek çok bilgi notu da yer alıyor. Daha sonra öğrenciler sınıflara doğru ilerleyecekler. Sınıfların içinde de yine bir dizi önlemler var. Hemen kapının girişinde yine dezenfektan konulmuş durumda. Yine pedallı çöp kutuları yer alıyor. Öğrenciler buraya maskelerini değiştirdiklerinde atıklarını atabilecekler ve teması en aza indirmek için bu çöp kutularının da pedallı çöp kutuları ile değiştirildiğini de söyleyebiliriz. Daha sonra öğrenci yine gruplar halinde sıralara doğru yönelecek. Sıralarda da yine sosyal mesafeye uygun bir şekilde oturma düzeni sağlanacak. Bu taraf boş bırakılacak, öğrenci diğer tarafa oturacak. Bu kapsamda tabii ki de öğrencilerin çapraz bir şekilde oturması ve bir buçuk metrelik mesafeyi dikkat etmesi amaçlanıyor. Şu anda sınıflarda son hazırlıklar, son çalışmalar yapılıyor. Pazartesi günü itibarıyla öğrenciler hijyenli bir ortamda eğitim öğretime başlamış olacak. Koridorlarda bilgilendirici afişler vardı. Aynı zamanda o afişlerden, o bilgi notlarından yine sınıflarda da yer alıyor. Hemen panoları gösterelim. Panolarda ellerin nasıl yıkanması gerektiği konusunda, uyulması gereken o on dört kural konusunda pek çok bilgi notu yer alıyor. Sadece kendi yiyeceklerini yemelisin, ellerini yüzünden uzak tutmalısın ya da kendini iyi hissetmediğinde hemen öğretmenine haber vermelisin. İşte bu yönde pek çok bilgi notunun yer aldığını söyleyebiliriz. Şu anda sınıflardaki son temizlik çalışmaları yapılıyor. Camlar açıldı, havalandırma işlemleri devam ediyor. Pazartesi günü itibarıyla öğrenciler, öğretmenler hijyenli bir ortamda aylarca aranın ardından yeniden yüz yüze eğitim heyecanı yaşayacak diyelim. Çubuk'un Sabiha Şaşmaz İlkokulu'ndan sözü tekrar size bırakalım.